Eğer üç aydan uzun süre devam eden ağrınız varsa burada bunun kronik ağrı özellikleri olup olmadığını karar vermek lazım. Bu ne demek? Öncelikle ağrının başladığı dokuyu tespit etmek gerek. Burada devam eden doku kendini iyileştirmiş mi? O kendini iyileştirmiş, onarmış olmasına rağmen o dokuda, o bölgede devam eden ağrı varsa bunun sebebini tanımlayabilmek lazım. İşte kas e, kuvvet azlığı, yapışıklıklar, kısalıklar, eklem sertlikleri gibi birçok şey. E, sinirin o bölgede hassas olması. Bunları tespit ettikten sonra bunların düzeltilmesi gerekir. Bunlarla birlikte bu, bu şekilde karmaşık hale gelen uzun süreli ağrı olunca ağrı sinir sisteminde birçok bölgede beyinden ağrının başladığı yere kadar hassasiyete sebep oluyor. Yani ağrı eşiği düşüyor ve sürekli ağrı sinyalleri gönderiliyor yukarıya. Bunların hiçbiri psikolojik değildir. Kronik ağrısı olan hastaların psikiyatrik bir teşhis alıp aslında ağrısı yok, bu psikiyatriktir dediğimiz hastalar çok çok nadir. Onun için eğer böyle bir şey söyleniyorsa kesinlikle kas iskelet sisteminin normal olduğundan emin olmak lazım.